Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir projeyle beraberiz. Bugünkü sizlere tanıtacağım token uygulamasının ismi Scottish Fold. Scottish Fold tokenle karşınızdayım bugün dostlar. Gerçekten güzel bir şekilde çıkış yapmış ve yine ilk gününe göre çok güzel bir şekilde yatırımlar alan bir token projesi olarak şu anda karşımıza çıkıyor. Açıklama kısmında linki mevcut. Oradan girerek direkt sistem içerisine dahil olabilirsiniz. Burada ön satışın bitme tarihi 14 gün 15 saat 58 dakika. Yani 15 günlük bir sayaçtı bu. Şu anda zaten henüz çok az bir süre geçti. Yani 8-9 saatlik bir süre geçti henüz. Burada token name'ini, ön satış fiyatını da burada görebiliyorsunuz. Şu anda ön satışın %5'inin daha satıldığı gözüküyor. Burada peki nasıl satın alıyoruz ondan bahsedeyim. Satın almak isterseniz arkadaşlar USDT veya Solana üzerinden yatırım yapabiliyorsunuz sisteme. Mesela diyelim 50 dolarlık alacaksınız bu coin'den. Buraya gelip kendi Solana ağındaki Solana cüzdan adresinizi yazıyorsunuz ki size buradan gönderim sağlayabilsinler. 50 dolar yazdık, Solana adresimizi yazdık. Buy kısmına basıyoruz. Buy kısmına bastıktan sonra dostlar yatırım ekranı karşımıza çıkacak. Bekliyoruz. Evet, şu anda görmüş olduğunuz üzere yatırım ekranı karşımıza çıktı. Burada verilen adresi copy diyerek kopyalıyoruz dostlar ve bu kopyaladığımız adrese 50 doları gönderdiğimiz takdirde TRC20 ağından yatırımımız geçiyor ve bizim Solana adresimize bu kadar miktarda Scotfish gönderiliyor. Bilginiz olsun. QR koduyla da dilerseniz buradaki cüzdan adresini kopyalayabilirsiniz. Dediğim gibi ayrıca Solana üzerinden de yine yatırım yapabiliyorsunuz. Mesela 10 Solana'lık yatırım yapacaksınız. Buy kısmına basıyorsunuz ve 10 Solana ne kadar Scottish Fold'a tekabül ediyorsa burada onun kadar size yollama yapıyorlar. Burada verdiği adres görmüş olduğunuz üzere bu adrese gelip 10 Solana yolluyorsunuz. Size bu kadar Scottish gönderiyorlar. Scotfish gönderiyorlar. Projede yatırım bu şekilde yapabilirsiniz. Tokenleri bu şekilde satın alabilirsiniz. About kısmına geldiğiniz zaman Scottish Fold tokenle alakalı bilgiler mevcut. İşte burada Scottish Fold'un ne olduğundan, neye bağlı olduğundan, nasıl bir DeFi'nin içinde olduğundan bahsediyor. Burada kontrat adresi de var. Bu kontrat adresinden projeyi görüntüleyebilirsiniz. Tokenomics'e baktığınız zaman Liquidity Pool'da 21 milyon Scottish olarak gözüküyor. İşte ön satışta, gelecekteki yazılımda, işte stake ödüllerinde, takım ödüllerinde ne kadarlık toplamda bir tokenomisi olduğunu gösteriyor. İşte nasıl satın alınacağından bahsediyor dostlar. Az önce zaten ben nasıl satın alınacağını gösterdim. Burada da roadmap'i mevcut. İşte neler yapılacağından birinci çeyrek, ikinci çeyrek ve üçüncü çeyrekte neler yapılacağından bahsediyor. Bakın mesela burada NFT airdroplarına değinmiş. Yine X üzerinden trend olma çabaları, işte ön satışlar, yine community'ler kurulacak vesaire. Bu şekilde güzel aslında baktığınız zaman bir roadmap'i mevcut. Zaten her şeyi kendiniz detaylı bir şekilde burada daha dikkatli bir şekilde okuyabilirsiniz. Ayrıca bakın burada görmüş olduğunuz üzere ön satışlarda 0.5 sol, maksimum 25 sol. Buradan farklı bir şekilde yatırım yaparak dahil olabiliyorsunuz. İşte neden Scottish'i seçmelisinizden bahsediyor. İşte burada Solana ağından bahsediyor vesaire. Yine buradan Buy Now kısmına basarak gidebilirsiniz. HODL yapıldığından vesaire bahsediyor dostlar ve yine burada Görmüş olduğunuz ekipmanlardan bahsediyor. Mini oyunlardan, işte oylamalardan, burada staking havuzlarından vesaire bahsediliyor. Uygulama bu şekilde dostlar. Ayrıca Telegram gruplarına ve buradan gelip Twitter gruplarına, Twitter hesaplarına ulaşım sağlayabilirsiniz. Uygulama kısacası bu şekilde. Sizler de bu uygulamaya yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmından veya yorumlardan projeye ulaşım sağlayabilirsiniz. Ben gerçekten hoşuma giden ve beğendiğim bir proje oldu. Yatırım yapmayı planlıyorum. Videodan sonra yüksek ihtimalle bir 50-60 dolarlık bir yatırım gerçekleştireceğim. Ön satış bittiğinde de zaten bizler umarız ki buradan güzel bir kazanç elde edebiliriz. Şimdiden yatırım yapan arkadaşlara bol kazançlar diliyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsetmek istiyorum dostlar. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü size her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde her zaman bir para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Dediklerimi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.